Şarkıcı Cefi, Burçin Tayuk ile geçen ay dünya evine girdi. Şarkıcının eşi, eski sevgilisi Seda Sayan'a olan benzerliği dikkat çekiyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eğlence dünyasının nabzını tutan mekanlar arasında kısa sürede yerini alacak olan Matilda Kulüp, şık bir davetle kapılarını açtı. Şarkılarıyla geniş bir dinleyici kitlesine sahip olan Cefi, Matilda Kulüp'ün açılışında konuklarına müzik dolu unutulmaz bir gece yaşattı. Türk ve Yunan müziğini başarılı bir biçimde buluşturan Cefi, sahne performansıyla mekanı dolduran izleyenlerinden tam not aldı. Geçtiğimiz hafta kendi gibi sahne sanatçısı Burçin Taç ile evlilik masasına oturan Cefi, konser öncesi mutluluğunu gazetecilerle paylaştı. Romantik bir evlilik teklifi yapmadığını belirten genç şarkıcı, evlilikte keramet var. Dört yıldır zaten birlikteydik. Zamanı gelmişti. İkimiz de bebek istiyoruz, tabii ki takdiri ilahi, diye konuştu. Bir dönem aşk yaşadığı Seda Sayan ile eşi Burçin Tayuk'un sosyal medyada çok konuşulan benzerliği hakkında Cefi, şöyle konuştu, renkli gözlü oldukları için belki benzetilmiştir. Seda Hanım'ın gözleri yeşil, Burçin Hanım da yeşil gözlü. Burçin kendine münhasır çok iyi kalpli bir kadın. Ama daha çok Angelina Jolie'ye benziyor. Eşim ile çok güzel bir aşk şarkısında yakında düet yapabiliriz, diye konuştu. Grek müziğin başarılı temsilcisi Cefi, Fedo'nun veliahtı siz misiniz? Sorusuna ise, Fedo'nun veliahtı olmak zor. Türkiye'de o tektir. Onun tahtı ve yeri ayrıdır. Fedo'nu çok severim. Allah uzun ömür versin. Muhabbeti, sohbeti çok güzel olan bir adamdır. Türkiye'de Greek müziği yapmış çok az insan var ama benim rakibim yok, diye cevap verdi. Eğlence dünyasının nabzını tutan mekanlar arasında kısa sürede yerini alacak olan Matilda Kulüp, şık bir davetle kapılarını açtı. Mekanın sahipleri Evren Bölek Cem Güçlü açılışta hazır bulundular. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.